Merhaba sevgili Konuşan Mutfak takipçileri. Bugün sizlerle en sevilen tariflerimden olan cevizli çörek tarifi paylaşacağım. Videoyu güncellemek istediğim için cevizli çörek tarifini tekrar paylaşıyorum. Yapımı çok kolay, tek tek açmıyoruz. Asla tek tek açmakla uğraşmadan muhteşem bir lezzet ortaya çıkartıyoruz. Çok sevildi, çok denendi. Mutlaka deneyin ve deneyen herkesten yorumlarını, deneyimlerini yorum kısmında bekliyor olacağım. Şimdi vakit kaybetmeyelim. Hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle yarım kilo unumuz var. Yarım kilo unun üzerine şöyle 2 tatlı kaşığı tuz ilave edip daha sonra bir paket kabartma tozu veya 1 çay kaşığı karbonat kullanıp yarım çay bardağı da sirke ilave ediyorum. Birazcık süt ilave ettim. Şöyle 2 bardak kadar süt ilave ediyorum ve çalıştırmaya başlıyorum. Evet, toplamda 3,5-4 su bardağı süt, ılık süt kullandım. Tabii unun kalitesine göre yavaş yavaş kullanırsak çok daha iyi olur. Böyle özlü güzel bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Hamurumu başka bir kaba aldım ve şöyle yarım saat, bir saat aralığında dinlendirmeye bırakıyorum. Bu arada 250 gram tereyağı ya da margarin, 2 su bardağı sıvı yağ birlikte ocağa gönderiyorum. Tereyağının üzerinde köpükler oluşacaktır. Onları alıyoruz. Dinlenen hamurumuzu küçücük küçücük merdane yardımı ile, yani yaklaşık bir pasta tabağı kadar açmaya çalışacağız. Öncelikle bezelere ayıracağız. Ne zaman yapsam bu tarifimi bana göre değil, damak tadıma uymadı diyenle karşılaşmadım. Her seferinde mutlaka tarif soruldu ve benim en çok yorum aldığım ve en çok sevilen tariflerden biri bu. Burada hamurum büyük görünüyor, evet, ben çünkü iki ölçüden ve iki tepsi olarak yaptım. Şöyle portakal büyüklüğünde bezelere ayırıyoruz. Kaç kat yapmak istiyorsanız da o kadar bezeye ayırabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Çünkü aralarını yağlayıp elimizle açmış olacağız. İster 10 bezeye ayırın, ister 15 bezeye ayırın. Ne kadar özlü bir hamur olduğu görülüyor.
Her bir bezeyi bu şekilde toparlayıp bir kenarda bekletiyoruz. Daha sonra merdane yardımıyla şöyle pasta tabağı kadar açsak yeterli. Hem yapımı çok kolay hem de çok lezzetli olduğunu düşünüyorum. Ben bu cevizli çöreği yapıyorum. Pişirdikten sonra saklama kaplarına koyup derin dondurucuda muhafaza ediyorum ve dilediğim zaman çıkartıp inanın ister fırında ister tavada hiç fark etmez, ısıtıp taze taze herkese yediriyorum. Misafirlerime de ikram ediyorum. Bu şekilde pratikte olmuş olabilecek bir tarif. Tepsimin alt tabanını yağlıyorum. Böyle pratik tarifleri sevenler var biliyorum, onlar için söylüyorum. Daha çok derin dondurucuda saklamak daha kolay, daha pratik oluyor. Hazırladığımız yağ karışımını her yerine gelecek şekilde açtığımız bezeye sürüyoruz. Pasta tabağı dedim. Pasta tabağından büyük de açabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ama pasta tabağı büyüklüğünde açmanız da yeterli olacaktır. Çünkü aralarına her gelen yağda hamur zaten kendi kendine açılacak, esneyecektir. Aralarına da ceviz, ince kıydığımız cevizi ekliyorum. Şimdi bezelerimizi yine aynı şekilde aynı büyüklükte açmaya çalışacağız. Su, tuz, su dediğime bakmayın, süt, un ve tuzdan oluşan bir malzeme olduğu için esnek. Hamuru her açtığınızda geri gelecektir. Ama problem değil dediğim gibi. Gördüğünüz gibi diğer bezeyi de üzerine ekliyorum. Hemen yine 2-3 kaşık yağdan, yağlı karışımdan ekleyip kaşıkla veya fırçayla sürüp her yerine ulaşmasını sağlayacağız. Tabii bezeleri açarken de zaman geçeceği için böyle ufak ufak pasta tabağı büyüklüğünde açarken zaman geçeceği için o yağ, hamur yağı emiyor ve kolaylıkla esniyor. Her bir katı, her bir açılan beze görülüyor. Böyle benim gibi iki tane bezeyi de bir arada da açabilirsiniz merdane yardımıyla. Arasını unlayıp Daha zamandan tasarruf ve daha kolay açıldığını göreceksiniz. Böyle arada bezelerin altını üstünü değiştirebilirsiniz. Arada bir iki hamuru, iki bezeyi bir arada açmak istiyorsanız arada bir böyle kaldırıp eğer ki yapışma olanı varsa hafif bir unlayıp tekrar devam edebilirsiniz. Bütün bezeleri yaptık. Son olarak da son kalan bezeyi de koyduktan sonra gördüğünüz gibi elimizle tepsi boyutunca yerleştiriyoruz. Yırtılmaları hiç önemsemeyin. Yırtılmalar olacaktır çünkü arasında ceviz var. Yırtılmama ihtimali yok diyebilelim. Evet, gördüğünüz gibi tüm tepsiye kolaylıkla da yerleşti. Yandan yağlar geliyorsa onu da biraz üzerine doğru o yağları en son serdiğimiz hamura da şöyle yaydırırsak çok daha çıtır olacaktır. Zaten şimdi kalan yağın içerisine birazcık yoğurt ekleyip üzerine süreceğiz. Dediğim gibi çok denendi, çok sevildi. Çok arkalarda kaldığı için tekrar güncellemek istediğimden dolayı bu videoyu çektim. Gördüğünüz gibi yağımız kaldı ve içerisine 2 kaşık yoğurt ekleyip bir adet de yumurtayı ekliyorum ve çırpıyorum. Bütün bir karışımı çöreğimizin üzerine süreceğiz. Bu arada tepsi değişikliğini soracaksınızdır. O dediğim gibi iki ölçüden yaptım. Birini fırına verdim. Bu da diğer ikinci ölçü.
Ve şimdi kesiyoruz. Dilediğimiz boyutta kare kare kestikten sonra fırına vereceğiz. Bu video ile ilgili sorularınız olursa mutlaka yorum kısmına bırakın. Gördüğüm zaman yanıtlamaya çalışıyorum. Instagram hesabından da beni takip etmek isteyecek olanlar varsa aynı Konuşan Mutfak olarak Instagram'a yazdığınızda çıkacaktır. Aşağıya zaten hem açıklamaya hem de ilk yoruma linki bırakıyor olacağım Instagram'dan beni takip etmek isteyenler için. Bu arada fırınımızı 180 dereceye ayarlayalım. Orta rafa koyarak altının üstünün iyi piştiğinden emin olalım. Evet, çöreğimiz pişti. Gördüğünüz gibi ayrılmaları da daha şimdiden görebiliriz. Üzerine de nemli bir bez örtüyoruz. Evet, şimdi üzerinden tekrar bıçakla bir geçme yapıyoruz. Dediğim gibi derin dondurucuda saklayabilirsiniz. Pişirmeden de aynı tepside olduğu gibi bir tepsiyle saklayabilirsiniz. Eğer derin dondurucunuzda yer varsa. Derin dondurucudan çıkartıp sıcak fırına koyduğunuz takdirde yine aynı lezzeti alabilirsiniz. Mutlaka deneyin. Benim derin dondurucu çok büyük. Aynen böyle boş vaktimde yapıp tepsiyle birlikte üzerine streçleyip güzel muhafaza ederek sakladığım dönemlerim var. Ani bir misafirde hemen çıkartıp fırına veriyorum. Elimin altında hazırda bulunmuş oluyor. Veya pişirip de sakladığım dönemlerimde çok oldu. Pişiriyorum. Derin dondurucuda saklıyorum. Bir misafir geldiğinde fırında veya tavada ısıtıp servis yapınca muhteşem bir lezzet ortaya çıkmış oluyor. Hem de pratik, elimin altında olmuş oluyor. Sizler de bu şekilde deneyebilirsiniz. Evet, çöreğimiz bu kadar. Yepyeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Video ile ilgili sorularınız olursa memnuniyetle yanıtlamaya çalışırım yoruma bırakırsanız. Yepyeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.